Size hayırlı sabahlar. Evet, biz e, köy yoğurdu sipariş ettik. Arkadaşlar bu çiftlik yoğurdu da değil, e, köy yoğurdudur. Fakat bugün gelen yoğurt biraz e, kaymağı az ve sulu gibi görünüyor. Sizinle de paylaşmak istedim. Zaten kahvaltıya oturmuştuk. Yoğurdun da e, kahvaltıya denk gelmesi iyi oldu. Kaymağı da kahvaltıda tüketiriz. Şimdi onu e, tabağa koyalım kaymağını. Ve geri kalanı da ben şöyle cam bir kavanoza e, koyup dolaba koyuyorum. Evet. Al, tam böyle yoğurdunu da al ki onunla beraber de kahvaltı yapmış olalım. Yani bu yoğurdu yediğimiz zaman peynir falan da çok fazla tabii ki yemek istemiyoruz.
Bu iş tamam. Hala bu.
Evet, yoğurt.
Hı hı.
Bu şekilde.
Tamam, artık buraları.
Kahve.
Üstü biraz sulu ama burası fena sayılmaz yine.
Bak kart ekmek.
Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, bu inek yoğurdu. Ee, şöyle kovası yirmi beş T L'ye geliyor.
Azra gel kart.
Kilosu ne kadar oluyor bilmiyorum ama herhalde bir beş lira falandır diye düşünüyorum. Geri kalanını şöyle boşaltabilirsin.
Şimdi civcivlerimizin karnını doyuracağız. Gelin çocuklar, civcivler biraz
Sen onlara tek tek verseydin daha güzel olurdu.
Ne hazırladı onlar Azra? Civcivler ne yiyorlar?
Kiraz.
Kiraz. Çok seviyorlar kirazı değil mi?
Sen tek tek onlara versen o onlar onu da yerlerdi böyle.
Evet arkadaşlar. Önce bıraktım, sonra aldım. Sonra tek tek yiyorlar. Birini sıçrattılar.
Sıçrattılar mı? <laughs>
Bu civcivler küçücük bebekken Azra ve Hümeyra onlara bakmaya başladı değil mi?
Evet.
Şimdi birazcık büyüdüler.
Evet.
Maşallah çok canlı görünüyorlar. Azra, onlara iyi mi bakıyorsun?
Ben onlara her zaman bunları veririm.
Siz onlara çobanlık mı yapıyorsunuz?
Evet.
Bir de onları bahçeye çıkarıyor Azra. Çimlerde dolaşıyorlar.
Ama babam babam da babam da çok haklı. Evet, civcivlerimin karnını doyuruyorum.
Bir aynısını yapsana Azra. Nasıl sıçrıyorlar?
Anne vereyim.
Ver bakayım.
Elimi dişledi. Benim elimi de dişliyor. Evet arkadaşlar, civcivlerimiz biraz çok komik. Ama yine gördüğünüz gibi yine zıpladı. Ve ve hala ve yine dişledi benim elimi. Dişlemedi. Çürük kiraz, çürük. Çürük değil.
Bu yaramazlar hemen kaka da mı yapıyorlar?
Evet, çok kaka yapıyorlar. Tuvaletleri geliyorlar. Ve sonra ben onlara yemek verince onlar da tuvalete geliyorlar. Boklarını yapıyorlar. İşte gördüğünüz gibi uzaktan tutunca onlar hemen.
Hümeyra, beslemek güzel mi civcivleri?
Oh, ne güzel bitirdiler.
Öyle mi? Bakıyoruz. Wow. Tabağın hepsini bitirmişler. Elimizi yalnız yıkamaya götürüyoruz.
Aa, çiftliği de orada.
Öyle mi?
Evet.
Onu da göstereceğiz bir ara.
Evet arkadaşlar, ben kiraz biraz daha getirip geliyorum. Hala kiraz istiyorlar diyorum. Biraz daha, biraz daha diyorlar. Baba neden böyle yaptın?
Ağzını temizle.
<laughs>
Little red wagon painted blue.
İşledi. Bugün açacakları açacağız. Sonra civcivlerin yanına gideceğiz. Onlara bakacağız.
Evet. Bugün biz dersimize başlıyoruz. Uzun zamandır ders yapmıyorduk. Kolaylık olsun diye öncelikle ne yapacağız?
Resim.
Resim boyaması yapacağız. Şöyle tavus kuşlarımızı çıkardık. Ve ilk etapta tabii ki ne yapmamız gerekiyor? Uc-
Açacakları açmamız gerekiyor.
Evet. Eğer ki boyamalarımızın ucu bitmişse onları açmakla işe başlayabiliriz. Hümeyra, senin de şurada üç tane boyaman var. Uçları kırık. Sen de onları açmakla başlayabilirsin. Hümeyra,
Bu açılmaz.
sen açamaz mısın? O zaman abla sana yardımcı olur. Değil mi ablası?
Ee, ona öğretirim, o kendisi yapar.
Bak güzel bir fikir. Hani abla diyor ki Hümeyra ben sana öğreteyim. Artık bundan sonra sen yap. Çünkü her zaman Azra senin yanında olmayabilir. Bu çok iyi bir fikir. Hadi bakalım kardeşine öğret Azra. Azra.
Önce o büyük, bak bu küçükse büyük, alttaki büyüğünü, üstteki büyüğünü kullanırsan olur.
Evet, kalın olan kalemlerimizi kalın olan açacakla açıyoruz değil mi?
Evet.
Şimdi kamer kalem tıraşını kapat.
Büyük olan
Ve Hümeyra dikkatlice bak ki öğren. Bence bu kadar yeterli Azra. Çok sivri olmasın. Bakayım. Kafi. Bir de Azra şurada var. Bak şuradakilerin ucu kırık. Kahverenginin ve yeşilin ucu kırık. Onu da alabilirsin.
bunlar benim değil. Salatalık.
Ders yaparken tabii.
Bir de arkadaşlar abur cubur tüketmeyin lütfen. Sadece az tüketin.
Evet. Burada masada abur cubur var ama bisküvi var.
Onları tüketmiyoruz.
Salatalık tüketiyoruz değil mi?
Hı hı.
Meyve tüketiyoruz daha ziyade. Hümeyra ayaktan indirir misin? Aferin kızıma. Azra şurada Hümeyra'nın kalemlerinin ucu kırık. Onları da açar mısın? Bak şöyle yeşil ve kahverenginin.
Ee, ben ona öğretmiştim.
Ben sana. Hümeyra kalemlerin ucunu açar mısın? Boyamaya geçeceğiz. Bak bunlarla boyayamazsın. Al Hümeyra.
Önce bunu bitireyim sonra.
Tabii Hümeyra'nın yaşı dört.
Ben tavus kuşu nasıl olduğunu biliyorum.
Arkadaşlar şimdilik görüşürüz.
Burası mavi. Burası da yeşil.
Tatlı Hümeyra. Evet.
Burası maviydi, burası yeşildi. Ayak Turuncuydu. Burası da
İstediğin renge boyayabilirsin. Bu senin resmin.
buldum. Tekrar maviydi, öyle değil mi?
Bu resim senin olduğu için istediğin renge boyayabilirsin Azra. O zaman Azra resim yapmaya neredeyse başlayacak ama Hümeyra hala ne yapıyor?
Duruyor.
Ama masadan ayağımızı çekiyoruz Hümeyra'cığım. Hadi tamam. Evet.
Şimdi göster.
Hadi Hümeyra sen de kalemlerini aç bakalım. Aferin Azra. Masamızı temizliyoruz.
Şimdi sıra bende.
Şöyle sana bir tane peçete vereyim. Buyur Azra.
Gerek yok. Şimdiden temizlendi.
Bak şurada da var. Tavus kuşunun üzerinde biraz toz kalmış. Hümeyra sen de kalemlerini açıp boyamanı yapmaya başlayabilirsin.
Merhaba arkadaşlar, ben açacağım. Ben açacağım. Nerede acaba? Aa, yerdeymiş. Farklıyım ayağımla. Oh.
<laughs>
Oh. Düşürüyordum. Ve sonra açmaya vaktim kaldı.
Şaşkın Hümeyra.
Aa, yere de çöp düşmüş.
Evet arkadaşlar, bazen
Bazı uçlarınız kırık olsa böyle yapabilirsiniz. Ama çöp, çöp aşağıda ve sonra çok üzgünüm ben. Düşürüyordum ve sonra çok komik.
Azra sanki seninkilerin artık ucu yeterli. Artık sen boyamaya başlayabilirsin.
Tamam.
Hadi bakalım. Evet. Şimdi boyamalarınızı yapın. Bakalım en güzel boyama kimin? Boyama yaparken nelere dikkat etmeliyiz Azra?
Taşınmalara.
Taşırmamaya dikkat etmeliyiz. Ve birini dikey, birini yatay yapmamalıyız. Evet. Azra mavi kalemle tavus kuşumuzu boyamaya başladı. Hümeyra da ucunu açsın, o da başlayacak. Anne de burada. Test çözecek.
Annemiz civcivlerle bakacak. Anneanne onlar ise bizi çağıracak.
Evet. Boyamalarımızı, etkinliklerimizi yaptıktan sonra sonra civcivlerimizle ilgileneceğiz. Onları da sizin için çekeriz.
Ve size ve onları da göstereceğiz. Size çok tatlılar. İsterseniz siz de sakın YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Azra ve Hümeyra'nın da kanalına abone olmayı hiç unutmayın.
Abone ne ya?
Abone yani başkalarının bile abone olması. Burada bir şey, burada çöp var.
Murat'ın çiçeği. Murat'ın o gün canı çok sıkılmış. Annesine parka gidelim mi anneciğim demiş. Annesiyle Murat birlikte evden çıkmışlar. Parka gelince Murat biraz salıncakta sallanmış, kaydıraktan kaymış. Ama yine canının sıkıntısı geçmemiş. O sırada parkın kenarındaki rengarenk çiçekleri görmüş. Gidip biraz çiçek toplayalım demiş. Murat'ın çiçekleri kopardığını gören annesi, "Muratçığım, çiçekler dalında güzeldir, onları koparma" diye uyarmış. Ama Murat çiçekleri çok sevmiş, hala toplamak istiyormuş. Annesi, "Madem çiçekleri bu kadar çok seviyorsun, neden çiçek yetiştirmiyorsun?" demiş.